Bismillahirrahmanirrahim. Elif, Lam, Mim. Hurufu Mukatta'da en kuvvetli görüşün şu olduğu, Allahû Teâlâ şunu söylüyor bütün kullara. Allahu Teala'nın indirmiş olduğu bu mucizevi Kur'an-ı Kerim bu harflerden oluşuyor. Arapçanın yirmi sekiz harfi vardır. İşte gözünüzün önündedir bu harfler. Elif, Lam, Mim. Başka surelerde işte Kaf, H, Ya, Ayn, Sad, Elif, Lam, Ra, Ta, Ha gibi. Yani bu bilinen harflerle oluşmuştur bu Kur'an-ı Kerim. Eğer gerçekten Kur'an-ı Kerim'in Allah tarafından indirildiğine iman etmiyorsanız, haşa bu bir beşerin sözü olduğunu iddia ediyorsanız, buyurun bir mislini siz de getirin. Bu harfleri oluşturun, bir araya getirin. Bu Kur'an-ı Kerim'in bir mislini getirin diye Allah-u Teala meydan okuyor. Fakat bin dört yüz senedir hiçbir küfür ehli bir araya da gelmiş olsalar, toplanmış olsalar da, edebiyatta ne kadar derinleşmiş olsalar da, belagatta, şiirde, hiç kimse bu Kur'an-ı Kerim'in haşa ne bir misli, ne on sure, ne de bir sure getirememiştir. Ve Araplar bunu ta baştan beri, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem döneminden beri itiraf etmişlerdir. Gerçekten bu mucizevi bir kelamdır ve onun gibi bir mislini biz kesinlikle getiremiyoruz. Ve utançlarından şiirlerini indirmişlerdir. Kur'an-ı Kerim indikten sonra cahiliyedeki seçilmiş olan şiirler, birinci seçilmiş olan şiirleri Kabe'nin duvarından indirmişlerdir utançlarından. Şu anda da tabi bu meydanı Allah-u Teala okuyor. Kıyamete kadar da okuyacaktır Allah-u Teala. Yani birileri eğer ki inanmıyorlarsa bu Kur'an-ı Kerim'in Allah tarafından indirildiğine, o zaman bunun bir mislini getirin. Kur'an-ı Kerim'in bir mislini getirin, görelim diye. Herkese bu meydan okunuyor ve şu ana kadar kimse çıkıp da böyle bir şeyde bulunamamıştır, bulunamaz da Allah'ın izniyle.